Balat, Yahudi mahallesi olarak bilinse de, geçmişin hayaletleri burada sadece ibadet etmemişti. Bazıları burada mühürlenmişti. Ali, Cinci Hoca'nın verdiği bilgiyle sinagogu bulmakta zorlanmadı. Yıkık duvarlar, kırık vitray camlar ve kapısı yıllardır açılmamış gibi taş yapının önünde durduğunda, içine tarifsiz bir ürperti çöktü. Rüzgar bile içeri girmeye çekiniyor gibiydi. Kapının üzerindeki İbranice yazılar zamanla silinmişti ama ortasında bir sembol duruyordu. Bir göz, içinde bir kandil ve arkasında bir hilal. Bu ne Yahudi ne Müslüman bir semboldü. Ortak bir karanlığın iziydi. Ali, defteri çıkarıp kapağını açtığında, kendi kendine sayfalar çevrilmeye başladı. Sayfalardan biri alev aldı ama yanmadı. Üzerinde yeni bir yazı belirdi. Sesini kaybeden ruhlar burada fısıldar. Duyabilmek için kendi sessizliğini ver. Ali içeri girdiğinde sinagogda yıllar önce ibadet cemaatten kalan bir sıra dizilmiş ahşap sandalyeleri fark etti. Ortada bir mihrap vardı. Ama bu mihrapta bir Tevrat değil, taş bir tabut duruyordu. Tabutun kenarına kazınmıştı. Selim Efendi burada mühürlenmiştir. Ruhunu arayan, kendi karanlığına bakmalıdır. Ali tabuta yaklaşırken aniden arkada bir çıtırtı duydu. Döndüğünde kimseyi göremedi. Ama bir şey vardı. Duvarda titreyen bir gölge. Kendi gölgesi değildi. Hareketleri ters yöndeydi.